Uygulamaya girmesine birkaç gün kalmıştı ki başka bahara kaldı.
Uygulamaya girseydi zaten uygulanacağını düşünmüyorum.
Yani bizi mağdur edenler utansın.
Kalp hastalıkları özellikle de yaz sıcağında bir anda kapınızı çalabilir. Ünlü isimler kalp sağlığı farkındalığı yaratabilmek için kolları sıvadı ve bakın nasıl bir projeye imza atıldı. Ani kalp ölümleri, genç çocuk dinlemiyor, bir anda hayattan koparıyor. Ünlüler kalp sağlığına dikkat çekmek için yastıklar tasarladı.
Bundan sonra hayatımda e, acı ve e, keder yaşamak istemediğim için kalbim çiçek açtı burada.
Orhan Gencebay'dan Hülya Avşar'a İbrahim Tatlıses'e elli yedi isim mesaj verdi yastıklarla.